Türkiye deprem felaketiyle boğuşmaya devam ederken Yunanistan'a destek üstüne destek yağıyor. Dünyanın en büyük uçak gemisi yola çıkarken helikopter gemisi de bölgeye doğru ilerlemeye başladı. Türkiye'ye yardım eden ülkelerin başında da Yunanistan geliyor. Fakat Yunanistan'ın arka planda sinsi adımlar attığı da bir gerçek. Geçtiğimiz hafta açıklamalarda bulunan Selanikli Yunanlı Yargıtay avukatı, idare hukuku doktoru, yatırım ve turizm işletme danışmanı Ioannis Gitsakis, Yunan karasularını 12 deniz miline çıkarmak için en uygun zaman ifadelerini kullanmıştı. Yine aynı şekilde emekli Tümamiral Cihat Yaycı da Yunanistan'ın bir işgal girişiminde bulunacağını ve Mart ayında karasularını 12 mile çıkarabileceğini söyledi. Birkaç gün önce ise Amerika ile Yunanistan arasında dikkat çeken bir tatbikata imza atıldı. Helikopterler ve savaş uçaklarının katıldığı tatbikat uzun süre konuşuldu. Bu gelişmeler masada dururken Yunanistan'a bir Avrupa ülkesinden daha destek geldi. Bu atılan adımın Yunanistan'ın 12 mil işgal girişiminin ön hazırlıkları olduğu düşünülüyor. Birlik gazetesinde yer alan habere göre Avrupa'nın en büyüğü olan Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle, bu 17 Şubat tarihinde Girit Adası'nın Hanya'daki Amerikan Suda üssüne ulaştı. Avrupa'nın en büyük savaş gemisi olarak bilinen Charles de Gaulle, Yunanistan donanması ve hava kuvvetleri uçaklarıyla ortak eğitime katılacak. Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle, 22 Şubat tarihine kadar 5 gün süreyle suda üssünde kalacak. 260 metre uzunluğunda, 64 metre genişliğinde, 75 metre yüksekliğinde ve 42.500 ton tam kapasiteye sahip. Gemide yüzlerce deniz eri, deniz piyadesi ve Fransız Deniz Kuvvetleri mensubu görev yapıyor. Gemi, diğerlerinin yanı sıra Rafale Marine savaş uçakları ve Kaiman ve Dauphin yani Panter helikopterlerini taşıyor. Öte yandan İspanyol helikopter gemisi Juan Carlos I'in de bugün yola çıkması bekleniyor ve bu gemi de ayın 20'sine kadar suda üssünde kalacak. İspanyol gemisi 20-28 Şubat tarihlerinde Girit açıklarında yapılacak Neptune Strike tatbikatına katılacak. Yunanistan'da emekli Kara Kuvvetleri Onursal 1. Başkan Yardımcısı Korgeneral Nikolaos Tamouridis ise 11 Şubat'ta Türkiye'ye yönelik küstah ifadeler içeren bir köşe yazısı kaleme aldı. Kendince Türkiye'nin yapması gerektiği hamleleri sıralayan Tamouridis, haddini tam anlamıyla aştı. Türkiye'nin her seferinde barış mesajı vermesine rağmen gerilime neden olacak sözler kullanan Yunan komutan Nikolaos Tamouridis'in yazısından öne çıkan bazı noktalar şöyle. Ülkeniz Türkiye'nin derhal yerine getirmesi gerekenler. 1. Birincisi, Ege'de ve Doğu Akdeniz'de her türlü iddia fikrini unutun. Deniz hukuku ve hava sahasına ilişkin uluslararası anlaşmalara saygı göstermek. İkincisi, karasularımızın 12 deniz miline çıkarılması için uluslararası kabul edilemez savaş sebebini ortadan kaldırmak. Üçüncüsü, aynı zamanda Avrupa Birliği üyesi olan Kıbrıs Cumhuriyeti'ni tanımak, askerlerini Kıbrıs'tan derhal geri çekmek ve Kıbrıs sorununun uluslararası kurallar ve Birleşmiş Milletler kararları doğrultusunda adil bir şekilde çözümlenmesini kabul etmek. Dördüncüsü, Hristiyan ve Müslüman Yunanlıların barış içinde yaşadığı Trakya'daki sinsi oyunları terk etmek. Beşincisi, Ayasofya'yı Doğu Ortodoks Kilisesi'nin kutsal tapınak sembolü olarak Ekümenik Patrikhane'ye vermek. Altıncısı, işlediği soykırımları, ayrıca topraklarında yaşayan ulusal, dini ve diğer azınlıkların haklarını tanımak. Yedincisi, Patrikhane'nin ekümenliğini bir an önce tanımak. Halki'deki yani Heybeliada'daki Ruhban Okulu'nu açmak ve Rum diasporasından hukuka aykırı olarak elde ettiği her şeyi geri vermek. Gördüğünüz gibi bu alçak adam Türkiye'yi kendince bu 7 maddeyle uyardı. Neymiş? Ayasofya'yı yeniden kilise yapacakmışız. Siz o günleri bir daha göremeyeceksiniz. 1453'ten beri Ayasofya'yı bir kez kapatabildiniz, bir daha izin vermeyeceğiz. Türkiye ile Yunanistan arasında var olan rekabetin Yunanistan açısından başarıya ulaşması orta ve uzun vadede mümkün görünmüyor. Ülkenin yöneticilerinin sahte gündemler oluşturarak, silah tedariklerini başka ülkelerden sağlayarak topluma Türkiye'ye karşı üstünlük kazanıldı duygusunun verilmesi tamamen bir iç politik söylem olmaktan öteye geçemeyecektir. Yunanistan'ın demografik, ekonomik, askeri bakımdan gücünün ve eksikliklerinin farkında olmadan sadece batılı güçlerin desteğiyle Türkiye'ye karşı bir mücadeleye girmesi tarihin tekerrür edeceğine dair bir işaret olarak yorumlanmalıdır. Çünkü eldeki veriler Yunanistan'ın bu mücadeleyi kazanma ihtimalinin olmadığını gösteriyor. Yunanistan'a karşı Türkiye'nin Batı harici başka bir güçle işbirliği yoluna gitmesi Batı'nın istemeyeceği bir durum olarak değerlendirilebilir. Zira önümüzdeki yıllarda gerçekleşmesi muhtemel Çin-Rus birlikteliğinin Akdeniz'deki müşterek faaliyetleri Amerika ve Avrupa Birliği ülkelerinin nezdinde Türkiye'nin önemini ve konumunu daha da artıracak, Yunanistan'a verilen bu tavizler o dönemde verilmeyecektir. Türkiye'nin Rus-Çin birlikteliğine katılması, tercihini bu bloktan yana kullanması Avrupa Birliği Amerika'nın göze alabileceği bir tercih olmayacaktır. Öte yandan Yunan devleti Yunanistan'ın Avrupa Birliği ve Amerika ile ilgili olarak tam bir bağdaşıklık içine girmesini istiyor. Lakin Amerika'nın bunu kabul etmesi için Yunanistan'ın enerji denkleminde yer alması gerekiyor ki bu durumun şimdilik imkansız olduğu söylenebilir. Yunanistan enerji taşıyıcılığı alanında herhangi bir rol alamazsa ki bu durum bugün Batı için daha pahalı bir seçenek, Amerika tercihini Yunanistan'la tam bir entegrasyondan yana kullanmayacaktır. Yunanistan için tek çare, Doğu Akdeniz'deki petrol ve doğalgaz taşımacılığında Avrupa'nın kapısı rolünü üstlenmek olacaktır. Yunanistan bunun için Mısır ve İsrail gibi ülkelerle görüşmeler yapıyor olsa da bu ülkeler için Türkiye daha stratejik bir pozisyondadır. Yunanistan'ın Amerika ve Avrupa Birliği için vazgeçilmez bir pozisyonda olabilmesinin tek yolu yukarıda adı geçen enerji kapısı olmasından geçiyor. Tüm bu nedenlerden dolayı Yunanistan devleti Türkiye için tehdit unsuru olamayacaktır. Zira Yunanistan hem stratejik açıdan hem de yüz ölçümü ve nüfus bakımından bu bahsettiğimiz durumların şartlarını haiz değildir.
Yunanistan şöyle demiş, bu böyle demiş. Bak diyorlar ki bu Tayfun diye bir füze Türkiye üretti. Ama işte bu Atina'yı vurursa ne olacak? Ya bizim Atina'yı vurmak gibi bir derdimiz yok. Yeter ki siz akıllı olun. Adaları silahlandırmaya kalkarsanız biz eli kolu bağlı mı duracağız? Bak Miçotakis, gene sağda solda konuşuyorsun. Şunu iyi bil. Eğer bir yanlış yapmaya kalkarsan çılgın Türkler yürür, bunu bilesin.